O emekliler Temmuz'da maaş zammı alamayacak, uzman isim kara haberi verdi. Zeynel Abidin Ergen, Temmuz'da gelecek emekli zammına ilişkin kara haberi verdi. Milyonlarca emeklinin maaşına Ocak ayında yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş oranında zam yapılmıştı. Ancak yapılan maaş zammı altı bin yedi yüz Türk Lirası ve altında kök aylığı alan emeklileri etkilemedi. En düşük emekli aylığı ise on bin T L'de kaldı. Tüm Emekliler Sendikası Genel Başkanı Zeynel Abidin Ergen, Temmuz'da gelecek zamla ilgili kara haberi verdi. Açlık sınırının on sekiz bin T L'ye dayandığı ortamda emekliler ise maaşlarına seyyanen zam yapılmasını istiyor. İktidar tarafı ise emeklilere Temmuz maaş zammını göstererek seyyanen zam konusunda kapıyı kapatmıştı. dört aylık enflasyon verilerine göre ise emeklilere yüzde on sekiz virgül yetmiş ikilik maaş zammı kesinleşti. Geriye kalan iki aylık verilerinde dahil olması ile emeklinin enflasyon farkı belli olacak. Merkez Bankası'nın tahminlerine göre ise emeklinin altı aylık enflasyon farkı zammı yüzde yirmi beş virgül kırk altı olarak ortaya çıkıyor. Tüm Emekliler Sendikası Genel Başkanı Zeynel Abidin Ergen, emekli maaşlarına gelecek zam oranının dışında başka bir zammın gelmeyeceğini belirtirken yapılan zammın da hiçbir şeyi değiştirmeyeceğini söyledi. Ergen, on milyona yakın insan on bin liranın altında maaş alıyor. Dolayısıyla kök maaşlara uygulanacak bu artış zaten emeklilere hiçbir şey yansıtmayacak. sekiz bin Türk Lirası kök maaş alan birine yüzde yirmi beş zam yapılsa da on bin Türk Lirası maaş alacak ifadelerini kullandı.